Kapalı çelik bir kapta dört gram helyumun basıncını üç katına çıkarmak için hangi işlemler tek tek uygulanabilir? Sabit hacimli bir kapta basıncı üç katına çıkarabilmek için sıcaklığı mutlak olarak Kelvin olarak üç katına çıkarmak gerekir veya kaptaki mol sayısı üç katına çıkarmak gerekir. dört gram helyum bir mol demektir. dört gram hidrojen gazı, hidrojen gazı H ikidir. iki mol demektir. bir mol üzerine iki mol daha ilave edilirse üç mol olur. Mol üç katına çıkar. Basınç da üç katına çıkmış olur. Sıcaklık eksi yetmiş üç demek iki yüz Kelvin demektir. altı yüz Kelvin'e mutlak olarak üç katına çıktı. Basınç da üç katına çıkar. Kaba dört gram helyum demek bir mol helyum demek. Mol sayısı iki katına çıkar. Basınç üç katına çıkmaz. Dolayısıyla cevap bir ve iki C seçeneği. Gazlar sıvı içerisinde çözünürken sistemin sıcaklığı arttığında sıvıda çözünen gaz miktarı azalır. Gazlı içeceklerin kutu ya da şişelerine soğuk içiniz ifadesi bu yüzden vardır. Bununla ilişkili olaylar örnek olarak hangileri alınabilir? Ağzı açık bırakılan gazın kaçmasının sebebi gazlar e, yayılma özelliğine, difüze olma, efüze olma özelliğine sahiptir. Dolayısıyla bununla ilgisi yoktur. Yükseklere çıkıldıkça dış basıncın azalması bununla ilgili değildir. Balıkların soğuk ortamda daha kolay solunum yapması, soğuk ortamda suda çözünen gaz miktarı artacaktır. Dolayısıyla verilen ifadeye örnek olarak gösterilebilir. Cevap yalnız üç C seçeneği. Gazların miktardan bağımsız olarak bulunduğu kabın hacmini kapladığını ispatlamak isteyen bir öğrenci yukarıdaki deney düzeneklerinden hangilerini kullanmalıdır? Burada kabın hacmi aynı olmalı, miktarları da farklı olacak şekilde kapları almamız gerekiyor. İkinci ve üçüncü kaplara baktığımız zaman hacimlerinin aynı olduğunu görüyoruz. Mollerin farklı olduğunu görüyoruz. Yani molleri değişmiş, molleri değişmesine rağmen hacmi değişmemiş. Yani hacim miktardan bağımsızdır. Cevap iki ve üç Bursa seçeneği. Grafik bazı gazların bir molünün normal koşullarda ölçülen gerçek hacmini verdiğine göre bu hacimler arasındaki farkın temel nedeni hangisi olabilir? Grafiğe baktığımız zaman H iki gazının ideale daha yakın olduğunu, C O iki gazının idealden daha uzak olduğunu görüyoruz.
Gazlar ideallikten uzaklaşmaları M A'larına bağlıdır. M A'sı büyük olan ideallikten daha uzak olur. Karbondioksitin M A'sı daha büyüktür ve bundan dolayı ideal gazdaki hacme uzaklığı daha fazladır. Daha çok sapma göstermiştir. Dolayısıyla farklılığın sebebi M A'larıdır. Yani bir molünün kütlelerinin farklı olmasıdır. Cevap B seçeneği. Sistemde sabit sıcaklıkta tüpten bir miktar gazın pistonlu kaba gönderilmesi sırasında hangileri meydana gelir? Tüpteki gaz basıncı gaz tüpünden diğer tarafa gaz çıktığı için buradaki mol sayısı azalacaktır. Mol sayısı azaldığı için basıncı azalacaktır. Birinci ifade doğru. Pistonlu kaba dışarıdan gaz ilave ettik. Gaz tanecik sayısı artar. İkinci ifade doğru. Pistonlu kapta kinetik enerji değişmez. Sıcaklığı sabit olarak ifade etmiş. Kinetik enerji sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklık sabit olduğu için kinetik enerji de sabittir, değişmez. İki kabın toplam hacmi, çelik kapta hacim sabittir, değişmez. Pistonlu kaba ise dışarıdan gaz geldiği için hacmi artacak. Dolayısıyla sistemin toplam hacmi artmış olacak. Dördüncü ifade doğru olur. Cevap C seçeneği olur. Aynı sıcaklıkta gazlar sistemde aynı anda yollandığında altı noktasında karşılaşıyorlar. Benzer deneyin sonuçlarını görmek için iki uçtan hangi gazlar gönderilmelidir? Gazların karşılaşması yayılma hızlarına bağlı. Yayılma hızlarını da biz M A'larına bakarak oranlıyoruz. Helyumun M A'sı dört, C H dördün M A'sı on altı. Dolayısıyla M A'ları arasındaki ilişki bire dört oranı var. Aynı sonuca ulaşmak istiyorsak M A'sı bire dört oranında olan gazları seçmemiz gerekiyor. C seçeneğine baktığımız zaman neon M A'sı yirmi, S O üç M A'sı seksen, bire dört oranını görüyoruz. Cevap C seçeneği olur.